This is Metro F M.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim, günaydın. Bayram sonrası yeni bir hafta, yazın ortası Metro F M'de Aragaz programı başladı. Başladı da kendi mi başladı efendim? Hayır, biz başlattık. Biz kimiz? Mesela sen kimsin? Hey Zenci, sen kimsin?
Ben, ben yirmi bir numara formasıyla Pascal Nouma.
Ya adını sormuyorum Pascal. Kimsin sen?
Abi Pascal'ım işte.
Abi yani ben içindeki gerçek Pascal'ı soruyorum.
E, işimde kimse yok ki.
Vardır abi, imkansız vardır.
Vallahi yok.
Ya sen farkında olmadan girdi belki, iyi bak.
Yok abi ya.
Abi, abi soktular belki, var içinde.
Saçmalama. Ya ben tekim abi. Pascal Nouma.
Pascal, sabahın köründe geldik, yine işimizin başına geçtik. Vatandaş tatillerdeydi, bayramını yaşadı, döndü.
Ee.
Ee, biz, biz de artık şunu yapsak ya.
Ya Kadir, bizim zor be.
Yemin ediyorum, güneş yağı gördüğüm zaman, güneş yağı e, kokusu duyuyorum. Böyle gözlerim yaşarıyor, duygusallaşıyorum o reklamlarda falan ya.
Niye abi?
Çimmeyi özledim ya.
Şimdi
Abi çimmek bir Türk sporu, yüzmeyle suda debelenmek arası bir şey.
hiç duymadım.
E Türkiye'de plaja gittin mi?
Çok.
O zaman çimen insanlar görmüşsündür abi. Zengin, fakir, kadın, erkek fark etmez. Çok çimen vardır bizde.
Dur ya abi. Dikkatli bakın.
Bak bak suda hele ölü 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 ava ava falan gibi sesler çıkarırlar. <laughs> Böyle birbirlerinin omzuna çıkıp suya atlarlar falan, enteresandır yani. Neyse bak, güneş, kum falan mevzu nerelere kaydırıyor insanı ya. Böyle bir gözün başın oynuyor, ağzın yamuluyor. Biz işimize bakalım abi, işimize. Sen bir Twitter adresimizi ver babako.
E, Veriyorum abi. Aragaz veya Metro Askizgi F M.
Bize mesaj atın. Efendim soru, bütün soruları açığız. Bizi eleştirin. Ondan sonra bizi övün. Bize her şeyi yapabilirsiniz yani.
Evet.
Pascal'a da te- evlenme teklif etmekten vazgeçin kardeşim. Program başladığından bu yana saydık üç yüz yetmiş iki adet hanımefendi aha bu adama evlenme teklif etti ya.
Yapma ya.
Evet abi, ben o kadınların listesini anneme verdim.
Niye?
Annem çok iyi çöp çatandır ya. Ayol bunlar azmış, ben bunlara hayırlı bir yer kısmet bulurum dedi. Zannediyorum bir sekiz on tanesini de böyle alıcı malıcı esnaf KOBİ'yle falan sözledi. Geri kalanı artık onun üzerine çalışacak tabii.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Ama seninle evlenmek isteyenlerin ardı arkası kesilmiyor Pascal. Toplu bir cevap vermek istemiyor musun kardeşim? Bir toplu cevap ver bunlara ya.
Tabii.
Ver, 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 ver.
Veririm, veririm. Düşünmüyorum.
Efendim gördüğünüz gibi Pascal Bey, Pascal Efendi evliliği düşünmüyor. Yani e, içgüdü tamamen. Yani göç mevsimin ne zaman oluyor senin Pascal?
Yazın.
Tabii, peki hadi başlayalım.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, Ceyda Ateş'ten bomba gibi bir itiraf gelmiş.
Kadir. Neymiş abi?
Oyuncu Ceyda Ateş her yerde kendini görmeyi seviyormuş.
Nasıl yani?
Devamlı aynalara bakarım diyor. Hatta diyor eskiden yemeği bile aynaya bakarak yerdim diyor. Kıyafet dolaplarımın üzeri tamamen aynayla kaplı diyor.
<laughs> Aynı mı?
Evet ayna. Sen aynaya bakmayı seviyor musun Pascal? Nasıl?
Duruma bağlı.
Nasıl?
Bazen bazen bakıyorsun, bazen gözlerim bağırıyor.
Nasıl bir ev abi seninki? Vallahi ben gelmeye korkuyorum senin eve ya.
Abi gündüz girersen bir şey olmaz.
Ya zaten gece üste para versen gelmem, ne işim var da. Ben şunu anlamadım. Kızcağız demiş ki aynaya bakmayı seviyorum, evin her yeri ayna. Ya bu da nesi bomba gibi itiraf, ben onu anlamıyorum.
Evet ya.
İtiraf ne zaman yapılır abi?
Hmm, suç olunca, ayıp olunca,
Peki aynaya bakmak ne zamandan beri ayıp?
şey yapınca.
Aman tamam tamam tamam.
<laughs>
Şahsen ben kendim ayna denen şeyin çok faydasını gördüm.
Ne açıdan?
Ayna kadının kriptonitidir Pascal.
Ne gibi ya?
Yani kadının bütün dengesini bozar. Aynaya bakan kadına dikkat et. Beyin boşalır, sıfır boşta. Düşünce yok. O an ne istersen sor, ne istersen yaptır.
Yapma ya.
Evet abi, tabii abi. Ayna kadar bir kadını etkisizleştiren, onun savunmasını düşünen hiçbir şey yok Pascal. Bu yüzden Allah e, o aynayı icat eden, Venedikler galiba yapmış değil mi önce? İcat edenden bulandan razı olsun. Senin evde ayna var mı?
Var tabii.
Nerelerde var?
Her yerde.
Neden her yerde ayna var Pascal?
Abi bana genişlik veriyor.
Evet, ayna bir de mekana bir genişlik hissi de verir, doğru.
Yani, yani bir de bazı şeyleri büyütüyor abi.
Ama o senin dediğin şeyde olur ya, Luna Park'ta olur o. Tuhaf aynalar var böyle, adamı kısa gösterir, geniş suratı basır falan, onu diyorsun değil mi?
Ya Kadir, ben var ya eve onlardan istiyorum.
Arkadaş sen ne zaman büyüyeceksin? İçindeki çocuk ne zaman akıllanacak ya?
Ya benim içinde çocuk yok abi.
Ha, dışında var değil mi? Sana yapboz alayım mı? Ha?
Evet, Spiderman.
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim ya.
Borazan, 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 Borazan. Borazan.
Abi, bu Razan ne be?
Ya. Borazan sensin be.
Öyle miyim?
Hadi çal.
Tamam tamam çağırıyorum.
Hey sersem! Yak borusunu değil ötekini çal, ötekini!
Tamam tamam abi.
Güne zinde başlamanın en eğlenceli yolu.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, soru gelmiş.
Kadir. Kimden abi?
Figen'den.
Ne sormuş?
Rimel sürüyorum ama top top oluyor. Buna nasıl engel olabiliriz diyor.
Niye bize sormuş?
E her şeyi sorun diyoruz ya, o da gıcıklığına sormuş.
E o zaman cevap ver.
E niye ben cevap veriyorum abi?
E sen, sen makyaj yapıyorsun abi.
Abicim ben makyaj yapıyorsam televizyona çıkıyorum, iş icabı yapıyorum.
Ne işi?
Abi dizide oynuyoruz, program yapıyoruz. İster istemez bir televizyon makyajı oluyor.
Ne sürüyorsun abi?
Allığımı, rimelimi falan sürüyorum.
Ruj?
Yok daha neler. Ya gerçi rol icabı onu da süreriz gerekirse. Ne olacak, ekmek parası yani.
Ha Kadir. Sen sen bu makyaj işlerini iyi biliyorsun ha?
E mecburen biliyoruz be abi.
O zaman cevap ver.
Şimdi canım kirpiklerine rimel sürdüğünde top top oluyorsa rimel sürmeden önce kirpiklerine bir pudra süreceksin.
Allah Allah.
Tabii. Ayrıca böyle polimer etkili ürünler kullanacaksın hayatım.
Hmm. Peki selülite karşı?
Bak şimdi bu içilmiş ya da içilmemiş Türk kahvesinin telvesini o selülitli bölgeye süreceksin, süreceksin, ovalayacaksın canım. Cillop gibi ama bunun bir gün iki gün değil, devamlı.
Ha.
Cillop gibi olur.
Peki Kadir, bu sene kadın çantaları nasıl olur abi?
Valla bu sene abiye çantalar moda olacak Pascal.
Allah Allah.
Ayrıca buradan da hanımlara bir tüyo daha vereyim.
Hı.
Dudağınızı sürdüğünüz rujun daha kalıcı olmasını için rujdan önce dudağınıza birazcık fondöten süreceksin. Sonra ruj süreceksin, söyleyeyim.
Çıkmaz mı?
İmkansız. Bu arada Hollywood'dan da e, bir tehlikeli moda geliyor Pascal.
Nedir?
Eşofman altına topuklu ayakkabı giyme modası.
Hadi lan.
Maalesef, maalesef. Şu anda Hollywood starları bunu moda yapıyorlarmış. Kim Kardashian, Rihanna, Kelly LeBrock falan bunların hepsi bildiğin aşortmanın altına topuklu ayakkabı giyiyorlarmış haspalar.
Korkunç.
Sen eşofman takımın altına topuklu giyer misin?
E, manyak mıyım ben ya?
Sen kes giyiyorsun değil mi Pascal?
Evet.
Hatta spor ayakkabının içine kamarçın ya da mes giydiğin de söyleniyor.
Yok artık ya.
Neyse, kadın dünyasından başka tüyolar isteyen varsa bize yazsınlar. Makyaj, cilt bakımı, moda hepsi bizde var anacığım, hepsi.
Tövbe tövbe tövbe.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Kadir, sen sinemada oynuyor musun?
Pascal. Bazen.
Ne demek bazen?
Abicim film teklifi gelirse oynuyorum.
E, en son ne geldi?
Bu en son Gandalf oynamam için teklif gelmişti.
<laughs> Yok artık.
Ya Peter Jackson aradı beni.
O kim ya?
Uh, ünlü yönetmen, Yüzüklerin Efendisi'nin yönetmeni. O aradı.
Ne dedi?
Kadir'cim dedi, bu dedi herif dedi Gandalf oynayan adamı söylüyor.
Heh. Hı.
Bunda dedi iki Oscar var ama dedi rolü dedi içselleştiremedi dedi. Gel dedi Gandalf rolünü sana vereyim dedi. Oyna dedi.
Ha.
Sen ne dedin?
Abi dedim benim Amerika vizem yok, nasıl geleyim dedim. Siz gelin burada çekin dedim.
<laughs> Nerede?
Türkiye'de.
Yüzüklerin Efendisi.
Evet evet.
Olur mu ya?
Ya peri bacalarında karıştırıverirsiniz ne olur dedim Pascal. Abi ben bir düşüneyim dedi, kapadı. Sonra Spielberg aradı.
O ne dedi?
O da dedi ki Indiana Jones'u oynamak için daha ne kadar ısrar edeceksin dedi. Oynamamak için dedi.
Aa,
Bunu ilk bana teklif ettiler ya.
niye kabul etmedin?
Vallahi Flash T V'den izdivaç programı teklifi gelmişti. Onu daha cazip buldum be.
Deli misin ya?
Bana böyle çok teklif geliyor. Misal Temel İçgüdü filminde Michael Douglas'ın oynadığı rol ilk bana geldi.
Niye kabul etmedin?
Abi filmde ayıp sahneler var şimdi. Annem izlerse ne diyeceğim anneme? Utanır, kabul etmedim.
Başka?
Bir de Sean Connery aramıştı beni abi.
Eh.
Ee, James Bond'u benden sonra bir tek sen oynayabilirsin, hazırlan ve gel diye.
Sen ne dedin?
Abi beni birileri işletiyor sandım ben. Dalga geçtim. Meğer harbiden oymuş. Ee, ama sana sinemada en çok oynamak istediğim rolü söyleyeyim mi?
Ne abi?
Zagor.
Baltalıyla.
Bir gün onu sinemaya aktarırlarsa Zagor'u oynamak istiyorum.
Çiko?
Çiko değil Zagor. Çiko'yu sen oyna.
Ayıp sana ya.
Ama sen bana Çiko deyince ya yürü be.
Abi git ya, hadi git ya.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Eh, nadir ahtapotu yemişler.
Nerede?
Efendim Yunanistan'da Amerikalı turistler çok nadir bulunan bir ahtapotu çıtır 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 yemişler.
Hı-hı.
La bu Amerika koca dünyayı yemiyor be Pascal ya. Ya insanını bırak ahtapotu bile yiyorlar arkadaş. Bu nasıl bir emperyalist sistem ben. Yine tuttu benim gomanist damarım ya.
Aleluya abi.
O ne abi?
Abi komünist marşı nasıldı?
Abicim Haleluya ile Komünist Park Marşı ha, Halleluya değil miydi la komünist? Ne alakası var? Ya dünyada sana güzel be Pascal. Neyse mevzuya dönelim. Sadece Yunanistan civarındaki sularda yaşayan e, altı kollu bir ahtapot türü varmış.
Hı? Hı?
Amerikalı turistler bunu yakalayıp ailecek yemişler. Yuh!
Diyor be.
Bir de o mübareği taşa vura vura öldürürler biliyor musun?
Ayıp ya.
Kime ayıp?
Aktapota ayıp olmuş.
E arkadaşım tabii vura vura öldürürsen ayıp olur. O yüzden ben ne zaman ahtapot bacağı tava yesem içim bir tuhaf oluyor ya.
Yeme o zaman.
Yok ben hem yerim hem ağlarım Pascal.
He.
Bak böyle nadir bir tür yeme hikayesi de Türkiye'de olmuştu bir zamanlar. Bir grup izci abi deniz kenarına giriyorlar.
Hı?
Abi bakıyorlar denizden bir kuş yüzüyor. İri de bir kuş.
Hı.
Abicim bundan nasıl yapıyorlarsa oydu buydu hayvanı öldürüyorlar. Tüylerini yolluyorlar, ateşte yakıyorlar. Bir güzel yiyorlar. Yedikleri kuş hangi kuş?
Hangi kış?
Çok nadir bulunan bir pelikan.
Hadi canım.
Tabii sonra bunlar suçüstü yakalandılar. Sorguda ne diyorlar?
Ne demişler?
Niye yediniz pelikanı diyorlar.
He?
Biz onu deniz tavuğu sandık diyor.
<laughs> Tövbe ya.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
This is Metro F M.
Pascal, bir fotoğrafla seks sembolü olmuş.
Kadir. Kim o?
İsveç'teki bir polis memuru.
Nasıl oldu?
Stockholm'da bir polis, polis memuru sokakta bir Yorkshire Terrier köpeği buluyor.
E?
Köpeğin sahibini bulmak için köpekle beraber bir foto çektirip Facebook'a koyuyor hacı.
Sonra?
Sonra köpekten çok adama ilgi oluyor.
Ah. Adamı mı besleyecekler?
Evet, tam yirmi beş bin kadın tıklıyor adamın resmine.
Of. Peki adam kaç tane çıklamış?
Ee, sıra numarası verip başlamış. Ne bileyim ben abi, ama yirmi beş bin kadının beğenmesi ne demek ya?
Sen ne yapardın?
Ee, gözüm başım oynardı Pascal.
Yapma ya.
Ya alayına gider yapardım. yirmi beş bin kadın beni beğense korkardım kardeşim ya.
Niye baba?
E bende ne var bu yirmi beş bin kadın beni beğeniyor diye kendimden tırsardım yani.
Ben var ya, ben çok gaza gidirdim.
Vay be arkadaş, adamın bir bir köpek buluyor. Beraber fotoğraf çektirip face'e koyuyor, affedersin.
Ne?
Seks sembolü oluyor. Biz gitmedik, sosyal yardım projesi bırakmıyoruz affeder. Bila bedel sunuculuklar yapıyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Gel senin yanağından öpeyim diyen bir ceylan yok ya.
Abi Avrupa başka.
İşte biz bu yüzden Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz Pascal.
Hangi yüzden?
Yani böyle sembol olma fırsatımız var yani. Türkiye'de imkansız abi. Türkiye'de böyle bir kadro yok yani maalesef.
Abi gerçekten yok.
İşte onun için yaşasın Avrupa Birliği kriterleri diyorum hacı.
Geç yatıp erken kalkan program.
This is Metro F M.
Justin onun da kafasını karıştırmış.
Kimin?
Eski kız arkadaşı Selena Gomez'in. Justin'den ayrıldıktan sonra şaftı kaymış kız. Kimlik bunalımına düşmüş.
Nasıl ya?
Ya yaşından büyük giyiniyormuştu.
He?
Hint filmlerinden çıkmış gibi giyiniyormuştu.
Yazık kıza.
Arayalım mı Justin'i?
Ara baba.
Nasıl yaparız? Arıyorum.
Ara ara ara.
Ha, ha. Ha, alo Justin, ne haber koç? Ha, yemezler Justin'si.
Ne diyor ne diyor abi?
Patron yok abi, başka zaman arayın diyor. Yakışıyor mu lan sana Justin? İnsan abilerine havacıva yaparmış siz ha? Yine mi ne var? Lan bu Selena'nın hali ne la Justin?
Koçum benim. Hep böyle.
Bak Pascal abin takdir etti seni. Ee, kız da derin bir iz bıraktığı için takdir ediyor tabii.
Evet evet evet.
İmzamı attım abi kızın ruhuna diyor.
Aferin koçum.
İki çakal anlaştınız. Hadi bakayım iki dakikada. Justin bak benden sana abi tavsiyesi koçum. Gez tost flörtünü yaşa ama hiçbir kızın ahını alma canım benim.
Al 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 al.
Alma Justin. Çok pis çıkıyor kızların ahı. Ben yıllardır uğraşıyorum.
Bana bir şey olmuyor.
Ya kötüye ne olur kardeşim, kötüye ne olur? Sana zaten olan olmuş. O yüzden e, şimdi sen Selena'yı arıyorsun. Bak kızın gönlünü alıyorsun güzel güzel.
Efendim evlenelim mi yapıyor? E yapar abi. Ne var? E güzel güzel ikna et abi, daha erken bebeğim de. Olacak de biraz hayatımızı yaşayalım falan de, Allah Allah.
Ne diyor ne diyor abi?
Beni ne zaman isteteceksin ailemden diyormuştu.
Kim?
Ya Selena Gomez Justin'e öyle diyormuş. Justin gülüm hepimizin başına geldi bunlar. Kızlar adam böyle yavaş yavaş hazırlarlar. Önce hep beraber olsak hiç ayrılmasak ne güzel falan. Ondan sonra orada tavır koymazsan tak bir bakmışsın Fatih'te gelinlik bakıyorsun.
<laughs>
Ya ne, yine de yine de kadındır, naiftir. Bir gönlünü al kızın sen. Al karşına bak kızım böyleyken böyle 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 de.
Böyle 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 ne ya?
Yani anlatsın yani. Neden soğudun sen bu kızdan? Ha? Neden? Söyle anlat. Ne diyor? Ha, yapma ya.
Ne diyormuş?
Abi bu Selena diyor lanlı lunlu hacılı hafızlı konuşur. Soğudum diyor.
Aa, e, haklı.
E haklı abi, lanlı konuşan kadın olmaz abi. Ama olsun bak kız seni unutamamış yazıktır. Bir yumuşak iniş yaptır. Hadi paşam hadi bak bayramda da aramadın siz. Kadir gecesi de aramadın. He. Tamam konuşma kapat.
Ne diyor ne diyor abi ne diyor?
Abi diyor toplu S M S attım bayram tebriği gelmedi mi diyor.
Terbiyesiz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Bana rüyanı söyle sana kim olduğunu söyleyeyim kardeşim.
O nasıl olacak abi?
Profesör Doktor Nusret Kaya ki bilen bilir ilginç bir bilim adamı.
Hı-hı. Evet.
Bazı rüyaların psikolojik karşılıklarının ne olduğunu anlatmış.
Mesela?
Mesela rüyada uçtuğunu görmek serbest kalmaya, çalışan libidal enerjiye işaret, işaret ediyormuş.
Hı.
Onun için de sıklıkla ergenlik çağındaki gençler rüyada uçtuğunu görmüş. Sen uçuyor musun rüyanda?
İş yere kurmuyorum ki abi.
Paso havadayım diyorsun.
Evet.
Eyvah eyvah. Rüyada düşmek annesi hamileyken düşük korkusu geçirmiş insanlarda görülmüş genellikle. Ya bu düşük tehlikesi de ciddi sıkıntı, sıkıntıdır ha hamile bayanlar için.
Hı-hı.
Allah yardım etsin. Hele bu sıcaklarda hamile olan kadının işi çok zor Pascal, çok.
Vallahi ya zor ya.
Ya bu evlat sevgisi nasıl bir şey arkadaş ya? Ha? Daha karnındayken cefası başlıyor. Bir ömür bitmiyor ha. Yine de toz kondurmuyorsun, üstüne titriyorsun, her daim seviyorsun ya.
Mucidi ya.
Rüyasında deniz, durgun su veya havuz görenler de e, rahat yaşayayım, güvende olayım diyorlarmış. E, ben havuz değil ama küvet veya jacuzzi görüyorum. Demek ben de tam sefa sürmek istiyorum Pascal.
Hayırlısı galiba.
Peki rüyada at görmek nedir sence?
Ata bağlı abi.
Doğal cinsel enerji temsil ediyormuştu. Sen at görüyor musun rüyanda?
At değil. Arası gülüyorum.
At arası mı görüyorsun? Sen biraz uzak dursana benden Pascal.
Ne var ya?
Ya şöyle uca git kardeşim, tövbe tövbe. Normal bir insan olsam beni bulmazsın zaten ya. Ben ya geçen ilginç bir rüya gördüm.
Nasıl?
Ben Jennifer Lopez'in dansçısıymışım hacı. Tokyo'da konserdeyiz.
Jennifer sahnede Müslüm Baba'dan Biz Baba'dan Böyle Gördük şarkısını söylüyor.
Evet. Ah, <laughs> oha ya.
Bir de Rüya Türkçe altyazılı. Beraber halay çekiyoruz. Jennifer zılgıt atıyor.
<laughs>
Şerbi alyo diye bağırıyor. Japonlar çıldırıyor. O arada uyandım ya.
Kadir, b***in açık kalmış abi.
Kalmış abi.
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz, Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Geliyor lig geliyor kardeşim. Maçlar geliyor. Ya ligdir, hazırlık maçıdır falan bunları konuşmak istemiyorum.
Evet ya, gelsin ya.
Daha ilginç şeyler konuşalım futboldan ya.
Mesela abi.
altmış yedi altmış sekiz sezonunda Afyonspor'un şampiyonluk kutlamasını konuşalım mesela.
E ne alaka?
altmış yedi altmış sekiz sezonunda Afyonspor'un beşinci şampiyonluğunu kutlayan taraftarlar şehri bayram yerine çevirmiş.
E?
Bu olaydan sonra Afyonspor'un hiçbir zaman şampiyon olmadığını belediye hoparlöründe duyan valilik şehirde haşhaş ekimine ciddi sınırlamalar getirdi.
<laughs> Harbi mi olur?
Vallahi öyle yazıyor. Araştırdım. Misal e, bin dokuz yüz seksen seksen bir sezonunda Türkiye'nin ilk karton e, koreografisini yapmak isteyen Adana Spor taraftarı karışıklık neticesi yanlışlıkla Adana'da devrim süper yazınca eylem yaptıkları sanılmış ve taraftarların tamamı sıkı yönetim idaresi tarafından tutuklanmış, hapse gönderilmiş.
Hadi canım.
Cidden. Yalnız hapiste sol tam danslı koğuşta kaldıkları için dört yıl sonra tam devrimci olarak hapisten çıkmışlar.
<laughs> Film gibi ya.
Vallahi. doksan doksan bir sezonunda takımların kamp yaptığı yeri ziyaret ederek futbolculara baklava ikram etmek isteyen genç taraftarlar Belgrad Ormanı'nda koşu yapan takıma yetişemeyince ormanda kaybolmuşlar.
Allah Allah, sonra?
Üç gün sonra bulunmuşlar.
Ee?
Getirdiğimiz baklavaları yiyip üç gün hayatta kaldık demişler.
<laughs> Yok artık ya.
Öyle yazıyor. doksan iki doksan üç sezonunda da Türkiye'nin gururu, Avrupa'nın fatihi, biricik canımız, her şeyimiz Galatasaray'a Kırklareli Baba Eski Can Kardeşler Kıraathanesi'nden gönül dolusu sevgiler Mehmet Kamil Şenol Fazıl Edip Öztürk pankartının yapımı sırasında boyadan zehirlenmişler, hastanelik olmuşlar.
Hı. Hı. Abi ya, inanmıyorum ya.
Bu çünkü bunlar Zaytung haberi, inanma kardeşim, inanma. Zaytung var ya, onun haberi.
He.
Yalnız ben bu Zaytungçulara hastayım. Çok iyi mizahları var ha. Vallahi bravo.
Evet ya. Ayferin Zaytung.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Pascal, biliyorsun artık bilgi yarışmaları çok büyük reyting alıyor.
Kadir. Evet abi.
Ben derim biz de bir bilgi yarışması yapalım kendi aramızda.
Okey.
Mesela ben sorayım sen cevapla.
Tamam tamam abi.
Başlıyorum abi. Geçen haftaya kadar içinde bulunduğumuz ama hafta sonu itibariyle sonlanan, çarşamba günü itibariyle sonlanan mübarek ay.
Hmm. Hmm, Ağustos.
Yok abi, yuh, Ramazan.
Ha, pardon pardon pardon.
Peki dünya ünlü tüpsüz dalış sporcumuz?
Berak Tüzünataç abi.
Ne alaka abi?
Aklıma geldi.
Peki yüz yıl savaşları kaç yıl sürmüştür?
Yüz yıl.
Hayır, yüz on altı yıl.
Ha, e peki niye, niye yüz yıl diyorlar?
Abi işte Fransızla İngiliz bir araya gelmiş, düzgün bir şey çıkmamış.
Ha.
Muhteşem Süleyman diye bilinen ünlü Osmanlı padişahının lakabı nedir?
Süleyman.
Aslında haklısın ama kanuni olsa daha iyi olur. Dimyat'a pirince giderken evdeki e, neden olunur?
Hiyar.
Ya değil abi, bulgur olacak ya. Peki alma mazlumun ahını çıkar e, nokta nokta desek mesela oraya ne gelir?
Ha. S**.
Hayır abicim, aheste aheste olacak ya. Peki Beşiktaş'ın ilk renkleri neydi?
Kırmızı beyaz.
Vay, bunu bildim be.
Ee, o kadar olacak ha.
Leblebisiyle ünlü şehrimiz?
Çorum.
Bravo.
<laughs> Kadir, Çorumluyum.
Çorum vallahi yakışıyor. Çorum sana, sen Çorum'a yakışıyorsun Pascal. Çorum halkı seni bağrına ne zaman basacak kardeşim?
Vatandaşlar geçtim o zaman abi.
Beraber gidelim la Çorum'a.
Giderim abi.
Ama şimdi noktayı koyup eve gidelim çünkü bak saat kaç oldu.
Ha, kalk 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 Kadir kalk.
Kaldığımız yerden devam ederiz efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Pascal, Nouma, Kadir Çöpdemir.